Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Yine gündemimizde son derece önemli haberlerimiz var sevgili dostlar. Artık yerel seçimlere doğru e, programlar yapmaya devam edeceğiz. Çünkü e, yirmi dokuz Mart'a az kaldı. Yaklaşık dört aylık bir süre kaldı. E, bu saatten sonra büyük ihtimalle e, hangi parti yerel seçimlerde nasıl hamlelerini yapacağını konuşacağız. Ee, en çok merak edilen birisi ise Halkların Demokrat, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi e, H D P'nin tutumunun ne olacağı yönde. E, bu detayları da sizlere paylaşacağız. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz sevgili dostlar. E, bir arkadaşlar bir herkes beğensin, bildirimimiz herkese gitsin. Bugün beş dakika e, erken girdik. Evet, yayınımıza beş dakika erken girdiğimizden ötürü. Arkadaşlar bir de herkes gelene kadar sizden ricam, henüz kanalımıza abone değilseniz videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak bizi destekleyebilirsiniz. Yayınımızı beğenmediyseniz de beğeni atarak bize destek olabilirsiniz diyoruz. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bildirim hepinize ulaştı mı? Yanılmıyorsam bildirim kimseye ulaşmamış. Yoksa e, bu kadar az izleyici olmaz. Reji, reji, reji. Kurban açavete. Hele e, Facebook'tan da başlat başlayalım ya. Facebook'ta başlat başlayalım. Evet arkadaşlar, yerel seçimler demiştik. Yerel seçimler demiştik. Bununla ilgili en çok konuşulan şey ise e, halkları, halk, H D P'nin e, hala yeni ismi alışamadığımız için hala e, Halkların Demokratik Partisi'nde e, ismini teneffüs ediyoruz arkadaşlar. Onun için e, H D P diyelim. Evet. E, H D P'ten işte önemli açıklamalar var. Mehmet Rüştü Tiryaki e, yerel, yerel seçimlerde ne yapacağı yönünde bazı açıklamalarda bulunmuş. Onların detaylarını da sizlerle paylaşacağız. Tekrardan hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Rüştü Tiryaki diyor ki H D P yerel yönetiminde sorumlu eş başkan yardımcısı Mehmet Rüştü Tiryaki H D P ile A K P'nin dolaylı görüştü iddialarıyla ilgili konuştu. A K P ile henüz bu düzeyde bir görüşmemiz yok diyor. Tiryaki bütün siyasi partilerle diyaloğa açığız mesajını da verdiğini paylaşıyor. Akabinde şunu söylüyor, diyor ki görüşmelere kap-, kapılarını kapatan A K P'nin kendisidir diyor. Parti olarak diyor ki iki bin on dokuz yerel seçimlerde muhalefete bir ittifak yapmadıklarını vurgulayan e, Tiryaki, örneğin Antep'te Demokratik Sol Parti'nin adayını destekledik. Adıyaman'da Saadet Partisi'nin adayını destekledik. Büyükşehirlerde C H P'nin adaylarını destekledik. A K P ve M H P E, ittifakın kaybetmesini istedik. Bunu niye söylüyorum? Biz bir ittifakta yerel seçimlere katılmadık. Yani dolayısıyla bugün bir ittifaktan söz etmiyoruz aslında. Yani orada bir adaylığın desteklenmesine bahsediyoruz. A K P ile böyle bir durum var mı diye soruyorsunuz. A K P ile henüz bu düzeyde herhangi bir görüşmemiz yok. Ama bu görüşmenin olmamasının nedeni biz değiliz. Görüşme kapılarını kapatan A K P'nin kendisidir. A K P bir tercihte bulunmuş durumda. Yani Türkiye'nin en milliyetçi partileriyle, en sağ partileri, en Kürt düşman partileriyle ittifak yapan bizzat A K P'nin kendisidir. Bu bir tercihtir. A K P tercihini değiştirebilir mi? Yeni bir seçim, seçim stratejisini belirleyebilir mi? Bunu onlara sormak gerekiyor açıklamasında bulunmuş. Diyor ki diyaloğa açığız. Evet, en önemli kısım bana göre bu diyaloğa açık olup olmamaları. H D P olarak herhangi bir görüşme içerisinde olmadıklarını yenileyen Rüştü Tiryaki diyaloğa açık olduklarını söyledi. Diyalog yerel seçimlerden bağımsız olarak söylüyorum. H D P, H D P'nin kurduğu günden beri mirasını devraldığı bütün siyasi partilerden kendilerini diyalog partisi olarak tanımlamıştır. Yani biz bütün siyasi partilere diyaloğa açığız. Biz diyalog kapatmış bir parti değiliz. Ama diyalog açık olmayan, emin olun, bize karşı siyaset yürütüyor. Dolayısıyla bu sorunun muhatabı bence H D P ne, e, H D P ne de H D P bağlı siyaset. Bu sorunun muhatabı kapılarını kapatan A K P ve ortakları. Yani e, Rüştü Tiryaki açık net bir şekilde şunu söylüyor arkadaşlar. Diyaloğa biz açığız. Biz diyaloğa açığız. Bizim e, geldiğimiz parti kültürü, e, mirasını devraldığımız partilere e, kültüründen geldiğimiz için e, bundan dolayı biz e, daima diyaloğa açık e, olduklarını dile getiriyor. Peki A K P ile olur mu olmaz mı? Zaten bu arada e, YouTube üzerinden bir anket de başlattık sevgili dostlar. E, sizce H D P A K P ile diyalog, diyalog kurmalı mıdır? Bak ittifak değil, ha, diyalog kurmalı mıdır? Açıklamasını bir anket paylaştık. E, o ankete de oy verirseniz en azından sizlerin de tepkisini e, ölçmüş oluruz. Arkadaşlar siyaset ne için yapılır? Halkların kazanımı için yapılır. Açık net bir şekilde söylüyorum. Halkların kazanımı için yapılır. Ee, eğer e, Kürt halkın bir çıkarı menfaati varsa elbette bütün siyasi partilerle görüşülmesi gerekir. Bütün siyasi partilerle görüşmesi gerekir. Ee, benim fikrim bu. Bilmiyorum siz katılırsınız, katılmaz mısınız? Bakın ben daha önce de dile getirdim. Hüdapar'ın bölgede bugünkü oy oranı ne kadar? Türkiye genel oy oranı yüzde bir değil arkadaşlar. Yüzde sıfır nokta beş. Bakın Hüdapar gibi bir parti Türkiye geneli oy oranı yüzde sıfır nokta beş. Artık siz düşünün, dört vekillerini aldılar mı A K P'den? Dört vekillerini A K P'den aldılar. Ondan sonra Hizbullah'tan yatanları hepsini tahliye ettirdiler mi? Tahliye ettirdiler değil mi? Şu anda e, istedikleri gibi, çok affedersin, at koşturuyorlar mı? At koşturuyorlar. Neyle? E, yapmış oldukları ittifakla. Aslında bakıldığı zaman Hüdapar'ın e, emin olun ki iki milletvekili çıkaracak potansiyeli olmadığına rağmen e, kendince bu kazanımları elde etmiştir. Hani e, ben bunu Hüdapar'ı e, savunuyorum diye demiyorum arkadaşlar. Benim bu söylemlerimi de başka yere de çekmeyin. Yani bu siyasettir. Siz siyaset halkınız için yaparsınız. E, yurttaşlarınız için yaparsınız. Seçmenlerinizin e, çıkarı için. Yani çıkardan derken ilkeler bazında neden olmasın? Neden olmasın? Elbette olabilir. Eğer benim belediyelerime kayyum atanmayacaksa, benim haklarımı verecekse, e, ana dilde eğitimin önünü açacaksa, elbette siz böyle A K P ile kuru bir pazarlık yapmazsınız. C H P'ye oy verdiğiniz gibi bir şey olmaz. Biliyorsunuz e, iki bin on dokuz yerel seçimlerde C H P'ye sırf, sırf A K P, M H P kaybetsin diye oy verildi. Aynı şekilde Rüştü Tiryaki'nin Antep örneğinden söz ettiği gibi Antep'te Demokratik Sol Parti'nin adayı güçlü gözüküyordu. Demokratik Sol Parti'nin adayı ne verildi? E, Demokratik Sol Parti ile bir e, ittifak mı kuruldu? Hayır. Adıyaman'da Saadet Partisi'nin adayı kazanma ihtimali olduğu için A K P, M H P karşısında seçmenlerini yönlendirdiler. Saadet Partisi'nin adayına e, vermeyi e, teşvik etti. E, o zaman H D P, e, H D P bunu yaptı arkadaşlar. Şimdi artık bu saatten sonra e, dediğim gibi arkadaşlar e, Kürtlerin kazanımları için ne yapabiliriz, ne edebiliriz, bu halk için ne yapabiliriz? Böyle bir politikanın e, sürmesi gerektiğine inananlar, inanıyorum. Ben bu şekil olursa e, halklar için de e, H D P için de daha faydalı, daha sağlıklı e, olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum siz destekler misiniz, desteklemez misiniz? Bu arada arkadaşlar çok konuşuyor, çok tartışılıyor. E, Aralık ayında da e, H D P'nin adaylarını, aday aday, e, aday adaylarını e, açıklamayı hedefliyor. Zaten biliyorsunuz yeni bir sürece başladı. E, artık ön seçimle e, adaylar belirlenecek. E, artık e, belediye başkan e, aday adaylarını koyacaklar. Halkın önüne bir sandık kuracaklar seçim gelmeden. Halk kimi isterse ithal aday değil. Mesela e, en çok H D P tabanından gelen tepkiler, örnek veriyorum. Ya diyor Batman'da mesela örnek veriyorum. Bu, bu tamamen bir örnek ya da Diyarbakır'da. Ya diyor ben Batmanlıyım. E, Diyarbakırlı, Muşlu, ne bileyim İstanbul'dan bir aday getirip koyduğunuz zaman e, halk ister istemez tepki veriyor. Ya diyor ki bizim bölgede kimse mi kalmadı, e, gidip de başka şehirden aday getiriyorsunuz. En azından e, ön seçim olursa e, adaylar, e, aday adayları e, partilerin önüne çıkar ve partileri ön seçimde oy verir. E, kimi seçerlerse o aday olarak gösterilir. Daha sağlıklı bir e, seçim olacağına ve partiye büyük katkı sunacağına inanıyorum. Evet. Bu haberi atlayalım sevgili dostlar. Sırrı Süreyya Önder'den bir haber var. Onu da paylaşalım. Biliyorsunuz şu anda Sırrı Süreyya Önder e, Meclis Başkan Vekili. Meclis Başkan Vekili o da nöbet e, zamanı geldiği zaman kendisi de meclisi yönetiyor. Sırrı Süreyya Önder de e, Can Atalay ile ilgili e, radikal bir karara e, imza atmış. E, kendisini de kutluyoruz. E, dilerseniz e, Sırrı Süreyya Önder'in e, haberini sizlere paylaşalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder, Yargıtay'ın Can Atalay kararını mecliste gönderilmesi ilişkin bir açıklama yaptı. Yargıtay Can Atalay milletvekili düşürülmesi için meclise hükmü, e, hükmü gönderdi. Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder bu karara sert tepki göstererek Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a, Kurtuluş'a, sesle, Kurtulmuş'a seslendi. Önder kararla ilişkin diyor ki başta siz olmak üzere bütün meclis tarafından yok hükmünde sayılan hak ettiği cevabı almalıdır çağrısında bulundu. E, Sırrı Süreyya Önder ayrıca e, hükmü kendi nöbetinde okumayacağını da açıklamış. Evet, kendi hükmü e, kendi nöbetinde, çünkü e, sırayla nöbet tutuyorlar. Kendi e, sırası geldiği zaman eğer bu karar gelirse kendisinin okumayacağını söylüyor ve şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Hatay Milletvekili Can Atalay hakkında A Y M kararını uygulama, uygulamayı, e, uygulamayı üzerine bir mecliste hüküm okutup vekili düşürün şeklindeki hukuk dışı yaklaşımı anayasa düzene dönük bir darbe girişimi olarak da yorumladığını e, dile getirmiş Sayın Sırrı Süreyya Önder. E, doğru bir karar. Kendisini de kutluyorum arkadaşlar gerçekten. Kendisini kutluyorum en azından. E, keşke diğer başkan, e, meclis başkan vekilleri de Sırrı Süreyya Önder gibi e, böyle cesur olsalardı, değil mi arkadaşlar? Hepimizin e, istediği bu. Evet arkadaşlar, eski A K P milletvekili Şahi, e, Şamil Tayyar da konuşmuş. Diyor ki bir siyasi muhtara söz etmekten mümkün diyor. Eski A K P, e, A K P milletvekili Şamil Tayyar, Yargıtay'ın Can Atalay kararı ile ilgili olarak Yargıtay kararı dikkatlice okuduğunda bir siyasi muhtarada söz etmek de mümkündür açıklamasında bulunmuş. Kendi Twitter hesabından şöyle bir paylaşıma yer vermiş. Diyor ki Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi tartışmalı kararı ağırlıklı olarak Can Atalay şahsı ve siyasi pozisyona göre değerlendiriyor. Mesela gelinen noktada Atalay değil siyasi tutumunuzdan değil askeri vesayet dönemini andıran hukuk katliamıdır. Yargıtay kararı dikkatlice okuduğunda bir siyasi muhtaradan söz etmek de mümkün. Meclisin Atalay'ın vekilini düşürme, düşürmeyerek görevini ihmal ettiğini söylüyor. Ayar veriyor, göreve çağırıyor. Sadece lütfetmiş Anayasa Mahkemesi üyeleri gibi vekiller hakkında suç duyurusunda bulunmamış. Merak etmeyin, bir sonraki hedef vekillerdir. Yıllardır vesayetle mücadele ederken hangi ara yargının e, balans ayarları içimize sindirildiği hale geldi anlaşılır gibi değil. Meclis ayağa kalkmalıdır, reddetmelidir. Vesayete direnenler gayrimilli olarak tanımlayan Sorosçu bürokratlardan haddini bildirmelidir açıklamasında bulunmuş. İlginç arkadaşlar.
Çok ilginç değil mi? Şamil Tayyar'dan inanılmaz bir e, tepki gelmiş. Evet, inanılmaz bir tepki gelmiş. Yani Şamil Tayyar'dan beklemediğimiz e, bir açıklama. Evet, beklemediğimiz bir açıklama. Ne diyelim? Evet, beklemediğimiz bir açıklama daha var. Onu da sizlerle paylaşacağız sevgili dostlar. Ee, İçişleri Bakanı Yerlikaya, Ali Yerlikaya e, Cumartesi anneleriyle ilgili bir açıklama yapmış. Onu da sizlerle paylaşalım. H D P Urfa Milletvekili Dilan Kurt Ayan, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Türkiye İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın yedinci haftada bu yana Galatasaray Meydanı'ndaki oturma eylemleri yasaklanan ve darp edilerek gözaltına alınan Cumartesi anneleriyle ilgili soru sordu. Dilan Kurt Ayan polislere bakanlıkta aldığı güçle cumartesi annelerine ve kayıp yakınlarına müdahalede bulunarak söylerken anneleri ve kayıp yakınları kelepçeyle gözaltına alınmasıyla ilgili fotoğrafları e, Yerlikaya'ya göstermiş. Yerlikaya da şunu söylüyor ki bu hafta gözaltı yapmadık. Yerlikaya Ayan sorusuna şunu söylüyor. Diyor ki cumartesi an, e, annelerin yaşadığı mağduriyet en kısa zamanda sürede çözüme üreteceğiz. Bu hafta gördünüz gözaltı yapmadık sözleriyle cevap vermiş. İlginç değil mi arkadaşlar? Siz de şaşırdınız mı? E, mağduriyet diyor. Cumartesi anneleri için e, Ali Yerlikaya yeni İçişleri Bakanı mağduriyet açıklaması yapıyor. Gerçekten hepimizi şaşırtan e, bir karar olduğunu sizlerle paylaşalım. Hadi bakalım, bakalım Ali Yerlikaya bu durumu nasıl çözecek, bu mağduriyeti nasıl giderecek? Ya arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Yani anneler oraya gidiyor, bir açıklama yapıyor sadece. Yani on dakika sürmeyecek, on beş dakika sürmeyecek bir basın açıklaması yapılacak, akabinde dağılacaklar. Ama her hafta, her cumartesi e, anneler e, kelepçelenerek gözaltına alınıyor. Yani e, defalarca gözaltına aldınız, elinize ne geçti? Elinize hiçbir şey geçmediğine hep beraber de şahit olduk. Onun için, onun için yani en kısa zamanda inşallah mağduriyetleri e, giderilir diye düşünüyorum. Tamam, bunu da atla sevgili reji. E, Can Atalay kararıyla ilgili Avrupa Parlamentosu Türkiye Raportörü de bir açıklamada bulunmuş. Bunu da sizlere paylaşalım. Arkadaşlar, Avrupa Parlamentosu Türkiye Raportörü Amor, Yargıtay'ın Can Atalay'ın vekilinin düşürülmesini talep edip A Y M üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunmasını gerçek üstün diye nitelendi. Amor bu durum benzeri görülmemiş bir kurumsal kriz başlattığını açıklamasını yapmış. İlginç. Evet, yani Avrupa Parlamentosu'ndan da bir cacık olmaz. Avrupa Birliği'nden de bir cacık olmaz. Ee, sadece açıklama yaparlar, konuşurlar. Ee, benim anladığım bu arkadaşlar. Selahattin Demirtaş, Osman Kavala için defalarca açıklamalar yaptılar hatırlarsanız arkadaşlar. Defalarca açıklamalar yaptılar. Sonrası ne oldu? Boş. Sıfır var elde, sıfır maalesef.
E, Avrupa Parlamentosu, Avrupa Birliği e, benim gözümde yok hükmündedir. E, eğer gerçekten Avrupa Birliği de Avrupa Parlamentosu da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de etkili olsaydı şu ana kadar Selahattin Demirtaş, e, Osman Kavala cezaevinde tutulmazdı ve Can e, Atalay da bu durumu yaşamazdı. Haksız mıyım arkadaşlar? Katılırsın, katılmaz bilmiyorum. Ben yaşamazdır diye düşünüyorum. Evet, bu haberimizi de atlayalım. Bir sonraki haberimize geçelim. Bir sonraki haberimize geçelim sevgili reji. Arkadaşlar birkaç gündür, yaklaşık bir hafta on gün oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin üslerine e, e, saldırı oluyor. Evet, saldırı oluyor. A B D'ye ait de bir İHA düşürülmüş. Onu da sizlere paylaşalım. A B D Savunma Bakanlığı bir yetkili olayla ilgili C N N haber kanalına açıklamada bulundu. İran'ın bölgedeki A B D güçlerine yönelik saldırıya kaynaklı olduğu ve söyleyen A B D yetkili sekiz Kasım iki bin üç Çarşamba akşamı A B D'ye ait M Q dokuz tipi insansız hava aracı uluslararası sular üzerinde uçarken Yemen açıklarında Husiler tarafından düşürüldü ifadesini kullanmış. Yemen'deki Husilerin askeri sözcüsü Yahya Sare tarafından olayla ilgili yapılan açıklamada Yemen hava sahasından gözetleme ve casusluk faaliyeti yürüttüğü tespit eden A B D'ye ait M Q dokuz tip insansız hava aracının Mali batısındaki bölgesine düşürüldüğünü kaydedilmiş. Açıklamada A B D'nin bu eylemleri Filistin halkını desteklemek için İsrail oluşumuna karşı yürütülen askeri operasyon sürdürmesine engel olmayacak sözü de yer aldığını sizlerle paylaşalım. Evet, bir sonraki haberimize geçelim arkadaşlar. Yine e, A B D üstü, bu sefer Erbil'de. Evet, evet Erbil'de. O haberimize de geçelim sevgili reji. Erbil'in Harir ilçesinde yer alan A B D üstüne drone ile saldırı yapıldı. Saldırıya uğrayan üst büyük bir yangın çıktı sevgili dostlar. Evet, Twitter'da bazı görüntüler var. Şu anda fotoğraf olarak görüyorsunuz. Teliften dolayı maalesef videoyu oynatamıyoruz. E, A B D üstüne e, böyle bir saldırı gerçekleştiğini sizlere duyuralım. Evet. Bir diğer haberimiz, diğer haberimize geçelim arkadaşlar. Can Atalay için e, Yargıtay'ın A Y M ilgili kararıyla ilgili C H P de e, harekete geçti. E, C H P bugün nöbetçi olarak gönüllü olan yirmi milletvekili meclis sıralarına oturup kapaklara vurarak Yargıtay'ın A Y M ile ilgili kararını protesto etmeye başladı. C H P'li milletvekili sabaha dek meclisi terk etmeyecek, protesto eylemi sürecek. C H P'lerin yarın sabah nöbeti başka bir grup, grup milletvekiline devredecek. Eyleme Türkiye İşçi Partisi milletvekilleri destek vermesi bekleniyor açıklaması yapılmış. Evet.
Arkadaşlar İstanbul'da yaşayanlar için kötü haber. Ee, İstanbul'da hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz hemen hemen e, her gün ekmek alıyoruz. Ee, İstanbul ticaretine bağlı fırınlarda iki yüz gram ekmeğin fiyatı sekiz T L yükseltilmiş. Bu da geçmiş olsun arkadaşlar. Bu da geçmiş olsun diyelim. Ee, yapacak bir şey yok. Artık her şeye zam geliyor. Zaten e, dün Cem Küçük Cem Küçük e, açıklamada bulunmuştu. E, A K P'ye yakın bir gazeteci. E, Sayın Küçük ne demişti? Demişti ki e, yılbaşından sonra e, büyük zamlar olacak arkadaşlar. E, yani gazeteci Küçük e, demişti büyük zamlar olacağını dile getirmişti. E, zam furyasının devam edeceğini söylemişti yılbaşından sonra. Şimdiden İstanbul'da ekmeğe zam geldiğini e, görüyoruz. Herhalde benim görüntüm gitti. Bir dakika durun arkadaşlar. Reji bir dur. Bu kameramız bozuldu arkadaşlar. E, Reji dilersen videomuz var. E, videomuzu ekrana yansıt sevgili Reji. Benim görüntüm niye gitti ya?
Anayasa Mahkemesi arasındaki e, çelişkinin ve tartışmanın ne kadar vahim olduğuna dair cümleler kurmuştum. Hatta iktidara demiştim ya sizi uyarıyoruz. Bak burada çok tehlikeli bir durum yaşanıyor. Meğerse biz burada dün bunu konuşurken Yargıtay üçüncü Dairesi kapalı kapılar ardında bir darbe hazırlığını sürdürüyormuş. Ve akşam darbeye, e, darbeci bir ortama e, girdiğimizi e, hep birlikte gördük. Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunması açıkça bir yargı darbesidir. Sayın vekiller, bu kabul edilebilir bir şey değildir. Bu aslında ben anayasayı da tanımıyorum, Anayasa Mahkemesi'ni de tanımıyorum demektir. Açıkça hani yetki aşımı filan da değildir. Çok açık bir yargı darbesinin adımıdır. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Yani diyor ki Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi, e, ben suç duyurusunda bulunuyorum diyor. Bununla birlikte Anayasa Mahkemesi üyelerini tehdit ediyorum diyor. Tehdit ediyor açıkça. Yani Anayasa Mahkemesi üyelerini tehdit ediyor ve bunun bir darbeye teşebbüsten başka hiçbir şekilde izahı mümkün değildir. Çünkü anayasanın yüz elli üçüncü maddesi çok açık ve net. Açık ve net diyor ki Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar diyor.
Yani birilerini bağlar, birilerini bağlamaz demiyor. Siz Anayasa Mahkemesi kararlarını beğenmeyebilirsiniz, eleştirebilirsiniz. Ama uygulamamak diye bir şey olmaz ve ben dün burada onu söylüyordum. Yerel mahkeme Anayasa Mahkemesi kararını tanımayacak. Yargıtay Anayasa Mahkemesi kararını tanımayacak. Yürütme Anayasa Mahkemesi kararını tanımayacak. E ne olacak? O zaman Anayasa Mahkemesi'ni kapatın gitsin. Zaten işlevsiz bir hale gelmiş. Zaten siz onu işletmiyorsunuz. Zaten siz anayasanın üstünde bir Yargıtay Ceza Dairesi tahakkümü kuruyorsunuz. Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Yani hukuk açısından gerçekten büyük bir kara lekedir bu. Yani Türkiye'de hep söylüyorduk, hukukun üstünlüğünü bırakmadınız, üstünlerin hukukunu tesis ettiniz diyorduk. Ay işte çıktı bir daha ortaya. Bir daha çıktı ortaya ve bir nasıl bu duruma gelindi? Buna esas tartışmak lazım. Nasıl bu duruma gelindi? Bu duruma nasıl gelindi? Ben size birkaç örnek vereyim. Siz derseniz ki yürütmenin mensupları olarak birileri derse ki ben Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyorum. Başka birileri derse ki iktidarın içinde Anayasa Mahkemesi derhal kapatılmalıdır. Başka birileri Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamıyorum dediği zaman e, geriye bir şey kalmıyor. Yani bu durumu aslında iktidarın yarattığı bir ortam olarak görmek gerekiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları anayasanın doksanıncı maddesine göre uygulanması gereken kararlardır. Amir hükümdür uluslararası sözleşmeler. Peki Türkiye'de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir parçasıdır. Uyguluyor mu Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını? Uygulamıyor. Burada kaç yıldır bunu tartışıyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları, Demirtaş, Kavala kararları uygulanmıyor. Ve Türkiye'yi son derece zor bir duruma bu iktidarın tutumu sürüklüyor. Açıkça sürüklüyor. Peki iktidar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamamayı yaptığı zaman neyi çiğnemiş oluyor? Sadece Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını değil, sadece Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni değil, aynı zamanda anayasanın doksanıncı maddesini açıkça çiğniyor. E, iktidar anayasanın doksanıncı maddesini çiğnerse Yargıtay üçüncü Dairesi de e, oluyor demek ki böyle şeyler der. Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunur ve açıkça bir yargı darbesine giriştiğini ortaya koyar. İşte bu e, meseleyi çok açık ve net böyle konuşmamız gerekir. Aslında hani bu anayasal düzeni ortadan kaldırmaya dönük bir adımdır. Abarttığımı düşünmeyin. Bu bir kere kabullenilirse böyle bir adımdır. E sadece Anayasa Mahkemesi üyesine, üyelerine ve Anayasa Mahkemesi'ne parmak sallamıyor bu Yargıtay üçüncü E, dairesi. Aynı zamanda meclise parmak sallıyor. Meclise parmak sallıyor. Ya böyle bir şey
Sayın Oluç, lütfen sözlerinizi tamamlayın.
olabilir.
Böyle bir şey olabilir mi? Meclise parmak sallıyor ve diyor ki siz nasıl oluyor da kararları okumuyorsunuz diyor. Şimdi bizim talebimiz çok açık. Birincisi meclis iradesine sahip çıkmalıdır. Meclis Başkanlığı, Meclis Başkanlık Divanı iradesine sahip çıkmalıdır ve Yargıtay üçüncü Dairesi'ne bir kere cevabı vermelidir. Siz yasamanın üstünde değilsiniz. Meclisin tamamı açısından söylüyorum, bütün gruplar açısından söylüyorum. Net olarak tavır alınması gerekir. Buna susulursa, bu görünmezden, görmezden gelinirse, örtbas edilmeye çalışılırsa büyük bir hata olur. Böyle başlar, yol olur. Bu yol olduktan sonra da artık darbenin önü kesilemez hale gelmiş olur. O yüzden e, bu konuda hem meclisin, e, genel kurulun hem de meclis e, başkanlık divanının net olarak karar alması gerekiyor. Bugünkü danışma kurulunda Meclis Başkanı Sayın Kurtulmuş'un katılacağı
Evet Sayın Oluç, lütfen son sözlerinizi alalım.
Bugün Sayın Kurtulmuş'un katılacağı danışma kurulu toplantısında da bu konudaki taleplerimizi açık ve net dile getireceğiz. Yapılması gerekenler bunlar. Son olarak ne yapılması gerekiyor onu da söyleyeyim. Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu karar Can Atalay'la ilgili derhal uygulanmalıdır. Derhal uygulanmalıdır. Aksi takdirde Anayasa Mahkemesi'ni işlemez hale getirmiş olacaktır bu iktidar e, ve e, bu yargı darbesine ön ayak olmuş olacaktır. Saraydan yapılan Cumhurbaşkanı danışmanı sıfatıyla saraydan yapılan açıklamalar utanç vericidir. Utanç vericidir. Üstelik bu açıklamaları yapan kişiler de hukuk danışmanı olarak bu açıklamayı yapmaktadırlar. Bu utanç verici duruma bir an evvel son verilmesi gerekiyor. Bunu da özenle vurgulamak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar böyle izledik de e, bugün maalesef talihsiz bir kazayla karşı karşıya kaldık. Şu anda bilgisayarda bir uyarı veriyor. Bilgisayar güncellemeye girebilir, hemen kapanabilir. Onun için bu akşam vedamızı yapalım buradan. E, maalesef böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya geldik. E, bilgisayarda uyarı veriyor. Onun için e, bilgisayarı kapatmam, yayın kapanabilir öyle diyelim. E, fazla uzatmayalım. Yorum yapan bütün yoldaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sevgili Reji, Facebook'tan da yayınımızı kapat. E, hemen yayınımız komple yayın kapanacak. Bilgisayar çünkü uyarı veriyor. Evet arkadaşlar, bu akşam da geldik güzel bir programımızın sonuna. E, maalesef canlı yayın esnasında bu tür e, sıkıntıları yaşayabiliyoruz. Onun için e, affola diyoruz. Yarın akşam saat yirmi bir otuzda tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum.